Bayağı zevkliymişsin ha.
Aslında hiç gerek yoktu bunlara.
Aa, olur mu canım? Apar topar evden çıkardım seni.
Hmm, olsun. Ben üstümdekilerle idare ederdim.
Ne demek idare ederdim ya? Ya biz sadece alışveriş yapmadık. Aynı zamanda anı paylaştık seninle.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Bence bu renk sana çok yakıştı.
Ha.
Böyle gözlerini ortaya çıkardı. İşte şu deniz gibi aynı.
Vay. Senden bunları duymak çok güzel. Biliyor musun, ilişkimiz şu anda bir seviye daha atladı.
Nasıl yani?
E bugüne kadar ben sana iltifat ediyordum. Bugün sen bana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Benim tatlı sevgilim. Duydun mu?
Neyi?
Şş, bir dakika, bir dakika. E sen acıkmışsın.
Bence sen benim midemdeki kelebeklerin sesini duyuyorsun şu an.
Tamam o zaman. Hadi atla gidiyoruz.
Nereye?
Kelebeklerin dünyaya özgürce bakabildikleri yere. Fırla, koş.
Neresi orası?
Gidince görürsün.
Selim ex aşkım.
Ne var? Çabuk söyle. Neymiş şu hayat memat meselesi?
Sakin ol canım. Hem duyduklarından sonra bana teşekkür bile edeceksin.
Ya hadi kısa kes. İşim var benim, işe döneceğim.
Kız arkadaşının gerçekten ne iş yaptığını bilmek istersin diye düşündüm.
Ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun sen? İşin gücün yok mu? Bizimle uğraşmaktan da vazgeç ayrıca. Bu... Cemre bu. Fotoğrafların bu sitede işi ne?
Hala anlamadın mı? Eskortluk yapıyor. Parayla da kendini satıyor. Bayağı da popülermiş. Ya çok üzücü değil mi? Böylelerine değer vermeyeceksin. Para için, yırtmak için her şey yapar böyle tipler. Söylemiştim. Seninle de bu yüzden birlikte.
Hayır, böyle bir şey olamaz.
Kız sen nerede kaldın? Allah Allah, bekle bekle öldüm. Burada cansız mankenlerle bakışmaktan bir hal oldum.
Ne yapayım anne? Tam çıkarken iş geldi.
Neyse. Emel, fazla vaktimiz yok kız. Maceraya yelken açalım. Ay çok heyecanlıyım.
Ee, Nefise ablanın haberi var mı kredi kartını kullanacağımızdan?
Ne haber vereceğim be? Aa, ben onun yüzünden neler çektim. Biraz da sefasını süreyim. Hiçbir şey diyemez. Kızım, biz onu boşuna mı ya baş göz ettik? Sidikli çocuklarıyla sefa sürsün diye değil. Bizim geleceğimiz için, bizim refahımız için.
Doğru diyorsun. Sayende koca villaya hanım oldum.
Şu zenginlerin halinden biraz da biz anlayalım be. Hadi yürü.